Bu videodan sonra seni kovuyoruz. Bunu alta ekle, bir daha olmayacaksın. Açılar bu kadar kötü olmayacak bir daha. Fujifilm Türkiye kanalından herkese merhaba, ben Ozan. Bugün Zeniko markasının VS5 Bİ modeli ve R modelini tanıtacağım sizlere. 2500 ve 8500 Kelvin aralığında kullanabildiğiniz bir model. Bi-Color. LED 6R modeline göre difüzörünü ben daha çok beğendim. Silikon bir difüzör kullanılmış. Daha soft bir ışık alabilirsiniz. Daha verimli olduğunu düşünüyorum ben. Tabii bu bir kıyas videosu değil. Öyle düşünmeyin. Yani onu da alın tabii ki. B modelinde herhangi bir ekran mevcut değil ama R modelinde küçük bir ekran mevcut. B modelinde zaten böyle bir ekrana ihtiyaç duyacağınızı düşünmüyorum. CCT ve DIM'i belirten küçük ayrıntılar mevcut kasa üzerinde. Type-C olarak şarj oluyor. Aynı zamanda magnet bir yapı var. İstediğiniz alana sabitleyebilmeniz için magnet yapısını kullanabilirsiniz. Alan derinliğinde kullanılabilecek küçük bir ışık olarak kullanabileceğiniz bir ışık yapısı. Saklamak istediğiniz, gizlemek istediğiniz veya lokal ışıklar yapmak istediğinizde alan derinliğinde daha güzel bir görsel elde edebilmek için kullanılabilir. R modeli de B modeli de tercih edilebilir. Şöyle küçük bir stand yapılmış sabitleyebilmek adına. Genel performansı güzel bir ürün ışık olarak da, lüks olarak da gayet verimli olduğunu düşünüyorum ben. VS5R modelinde de aynı Kelvin aralığına sahip 2500 ve 8500 Kelvin olarak kullanabiliyorsunuz. Ekran olmasının sebebi renk değişiminde ve rengin yoğunluğunu değiştirebilmek için aslında gerekli. B modelinde bu kadar elzem bir ihtiyaç değil. Bluetooth'la iki modeli de kontrol edebiliyorsunuz. İki modelde de aynı şekilde magnet özelliği mevcut ve sabit küçük bir standı mevcut. 1.4 vida girişine sahip iki üründe Type-C olarak şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda güce bağlı da kullanımı mevcut. Helezonları geçtik Şahin'e, iç kısımlarına. Tabii. Yine aynı şekilde alan derinliğinde kullanabileceğiniz, lokal aydınlatmalarda ve RGB olarak kullanmak istediğinizde çözüm olabilecek bir ürün. İnternet üzerinden VS5R ve B modelini sitemiz üzerinden inceleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz bir şey varsa YouTube kanalımıza bu videonun altında da belirtebilirsiniz. Ben Fujifilm Türkiye'den Ozan. Zeniko'nun diğer ürünlerinde görüşmek üzere.